Define ve Tarih Sevdası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz define işaretlerinden biri olan ve malı definesi %100 olan işaretlerden biri koltuk define işaretidir. Arkadaşlar, iki çeşit işaret var koltuk işareti. Bir, normal bildiğimiz sağ el, sol el, baş arkaya yaslayacak şekilde olan koltuklar var. İkincisi oturak taşı, yani direkt oturuyorsunuz, hiçbir şey yok, oturma yeri, yani sadece oturma yeridir arkadaşlar. Bu ayrı, ilk söylediğim ayrıdır. Özellikle birbirlerine çok benziyorlar ama özellikle dediğim gibi %100 malı olan işaret koltuk define işaretidir. Sağ eli koyacağınız, sol eli koyacağınız ve sırtınızı çok rahat yaslayacağınız işarettir. Evet arkadaşlar, gelelim koltuk işaretinin definesi nerede olur? Özellikle arkadaşlar elinizi, her iki elinizi sağ ve sol koyulacak yerlere koyun. Başınızı arkaya yaslayın ve istikametinize bakın. Koltuk define işareti çok nadir olsa da mezarı da temsil ediyor. Tam karşınıza bakın arkadaşlar. Karşıda muhakkak küçük de olsa tepe vardır. Düz bir yerde tepe vardır. Ya da bir dikili taş bulursunuz. Koltuk direkt dik karşınızda, 50-100 metre ileride karşınızda dikili tepeye bakıyorsunuz. Dikili tepenin altından mahzene giriş vardır. İkincisi arkadaşlar, koltuğun üzerinde oyma varsa, kolların konulduğu yerde oyma varsa hemen karşınızda mezar vardır. Yığma taşları arayın. Çakıl yığma taşları arayın arkadaşlar ve dibi definedir. Definesi de yüklüdür. Koltuğun üzerinde, kayalık bir alanda koltuğun üzerinde üçgen veya kare oyma varsa bu mağaradır, odadır. Odaya sizi yönlendiriyor. Define odadadır. Girişte, çıkışta, mağaranın dip içinde, diplerde, duvarında horasan harcıyla kapanmış. Her yerde olur arkadaşlar. Ama içeride ikinci bir işaret bulursanız size yön veriyor. Ok işareti olsun, akrep işareti olsun, size direkt yön veriyor. Arkadaşlar, koltuk taşın yüksek bir yerdeyse, önünde basamaklar varsa, basamakla yukarı çıkılıyorsa basamakları kontrol edin. Özellikle 3. basamak.
Kontrol edin. Harçla yapılmış, içi dolu. Koltuk define işareti arkadaşlar özellikle o yerleşim yerinin liderinin gömüsüdür ya da mezarıdır. Yüklü olur arkadaşlar. Koltuk işaretinde özellikle kolların konulacağı yerler, sağ kolun veya sol kolun konulacağı yerler vardır arkadaşlar. İki yer var. Koltuk taşına oturun arkadaşlar ve karşınıza bakın. Bir tümsek kesinlikle görmeniz gerekir. Dediğim gibi tümsek de olur, yığma taşlar da olur, dikili taş da olur arkadaşlar. Koltuğun sadece sol konulacak yeri var arkadaşlar. Bu da sol kolunuzu koyun oraya ve sol tarafınıza bakın. Sol tarafta aynı dediğim şeyler. Yığma taş, dikili taş ve tümsek muhakkak vardır. Sol var, işte sol yok ise sağ var ise aynı şekilde uygulayın. Kolunuzu sağa koyun ve sağ tarafa bakın. Her ikisi yok ise arkadaşlar define ön tarafta değil, koltuğun arka tarafında. Koltuğun üzerine çıkın ve arkasına bakın. Bu söylediğim şeyler arka tarafında da mevcut olacak. Mağara, yığma taş, dikili taş, tümsek. Arkadaşlar muhakkak muhakkak vardır. Arkadaşlar koltuğa oturduğunuzda merdiven altında yok ise ya da ayağınızı koyacak kaya yok ise, toprağa değiyorsa ayağınız, mal ayağınızın altındadır. Orayı kazmanızı tavsiye ediyorum. Orayı kazın arkadaşlar. Hiç ileriye bakmayın. Direkt ayağınızın dibidir. Bir de arkadaşlar bu koltuk taşını çok iyi incelemenizi tavsiye ederim. Çünkü genelde bir koltuk taşının içine de koyuyorlar. Nasıl koyuyorlar arkadaşlar? Koltuk taşı bir kayadan kayayı oyarak yapıyorlar. Çok geniş olursa arkadaşlar bir kısmı horasan harcıyla tamamlıyorlar ve horasan harcının içinde gömüsü vardır. Yani gömüsü vardır derken müjdesi de içindedir. Müjdeyi oradan alın arkadaşlar. Horasan işte o koltuk işaretinin arkasını, önünü, her yerinin iyice dikkat edin. Haç işareti üzerinde olur. Yani bir sürü işaret üzerinde olur. Sizi başka yerlere de yönlendirebilir arkadaşlar. Bu bilgi için arkadaşlar bana sizin elinizdeki fotoğraflar için bana mail adresimden gönderin arkadaşlar. Ya da hakkında bölümünde Tüm adreslerim mevcut. Oradan bana gönderin. Size yardımcı olacağım. Herkese iyi günler.